Hep tatlıcık olmaz kurban olayım. Ara sıra tuzlucuk da yapmak lazımdır dedim. Bu akşam tuzlu bir tarifle karşınızdayım ama çok güzel oldu. Ha bu kaşarım da erimeyen çıktı da bir sinirimi bozdu hadi değil ama neyse dedim. O kadar kusur kadı kızında da olur. Anlayamayızsın. Kavun karpuz ikisi içini bakarsın. Çok kolay bir hamuru var. Ben mayalı hamur yaptım. Çok güzel oldu. Mantarlarımı önce ben kavuruyorum böyle kendi kendilerine suyunu salıp çekecek. Sonra hafif kavruk olacak. Ondan sonra sıvı yağını koyacaksınız. Tavuğunu ilave, ilave edeceksiniz. Neyse ben onları açıklamalar kısmına yazacağım. Tek tek elliyim elime. Çok güzel oldu. Bunu ben bir ara bir, bir Arap bir bacıdan aldıydım. Yani böyle anlamadım ne yapay bu diye ama ha bu yeşil soğanı niye kattı ona dedim. Sonra döndüm gerçekten bu, ben bu aralar sebze meyvelerden niye özür diliyorum. Bir daha ön yargılı hiçbir şeye yaklaşmayacağım. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle kenarlarını suyla kapatıyoruz. Niye yağ atacağımız için açılmasın. Çok güzel oldu. İçi dolu dolu oldu. Dışı çıtır çıtır oldu. Hamuruna çok fazla hani süt falan koymadım. Gerek duymuyorum. Böyle katlama yöntemleri de var. Onu niye yaptım? Çünkü bir tanesi açılmaya yüz tutunca öbürleri öyle yapmak zorunda kaldım. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. Yemelere doyamayacaksınız. Kaşarın, tavuğun, mantarın zaten birleşimi çok güzel oluyor. Bir de dışında çıtır çıtır bir hamuru varsa yeme de yanında yat. Bunu yapın.